Evet kardeşlerim, haramlardan, günahlardan neden kurtulamıyoruz? Yavuz Sultan Selim Hazretleri Mısır'ı fethetmek için İstanbul'dan yola çıktı. Elma bahçelerinden geçti, meyve bahçelerinden geçti. Birdenbire orduyu durdurup benim canım elma çekti. Askerde elma var mı diye vezirini gönderdi. Elma arandı, tarandı, askerler soruşturuldu. Bir elma çıkmadı. İkinciye bir daha şöyle demesini istedi. Padişahımız rahatsızlandı. Elma onun için şifadır, elma yemesi şarttır. Tekrar arandı, tarandı ve elma çıkmadı. Yavuz Sultan Selim Hazretleri bunun için Allah'a hamd etti ve tarihe geçecek şu sözleri söyledi. Haram yiyen orduyla bir belde fethedilemez. Ben baktım ki askerlerim elma bahçesinden geçerken bir elma sahibine sormadan aldı mı? Baktım ki almamış, bunun için Rabbime hamd ettim. Öyle değil mi? Abdülkadir Geylani Hazretleri bunu şöyle ifade etmektedir. Haram yiyen bir kimse haram işler yapar, haram fiiller yapar. Helal yiyen bir kimse ise helal işler yapar, Allah'ın razı olduğu işler yapar. Bir haram, bir helal yiyen kimse ise bir haramların içinde olur, bir helallerin içinde olur. Namaz kılar, faiz yer. Namaz kılar, işçinin hakkını vermez. Öyleyse Müslümanlar, haramlardan kurtulmak istiyorsak öncelikle boğazımızdan geçene dikkat etmeliyiz. Çocuğumuza ne yedirdiğimize dikkat etmeliyiz. Çocuğumuz bizi neden dinlemiyor? Bize neden isyan ediyor? Çünkü biz ona helal yedirmiyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.